Bunu belki yıllardır duyuyorsun. Bütün annelerin, ailelerin korktuğu o mükemmel sır. İlk supplementimiz protein tozu. Protein tozu aslında supplementler arasında en popüler olanı diyebiliriz. Protein tozu aslında bir mucize değil, bir ilaç da değil. Aslında peynir altı suyundan üretilmiş olan bir toz. Peki bu protein tozu ne işe yarıyor, ne yapıyor? Protein tozu kasların onarımında kullanılan bir supplementtir. Spor yaptığımız zaman kaslarımızda belli bir hasar bırakırız ve bunların onarılması gerekir. Beslenmemizde almamız gereken protein miktarını eğer karşılayamıyorsak bununla takviye ederiz. Mesela normal bir insan günde yüz protein alması gerekiyor diyelim. Biz spor yaptığımız için kaslarımıza daha fazla hasar veriyoruz ve bunların da onarılması gerekiyor. Bizim de yaklaşık diyelim yüz kırk almamız gerekiyor. Belli bir şekilde beslenmemizde yüz proteini aldık. kırk kaldı. kırkı da alamadık. kırkı da protein tozundan temin ediyoruz. Aslında bu kadar kolay. Bu kadar da basit bir şey. Ama doğru beslenmenin yanına bir takviyedir. Yani supplement dediğimiz şey zaten başlı başına bir takviyedir. Kısacası tek başına kas yapmaz. Doğru beslenme ve antrenmanla büyük fayda sağlar. Peki bir sonraki supplementimizde görüşmek üzere. Takip etmeyi unutma.